Hepinize yeni bir videodan selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Tavuk koydum düdüklüye, tavuklu pilav yapacağım. Mercimek çorbamız var dolapta. Dün sadece Azra yedi çorbayı. Bir de akşam böyle dışarıdan bir şeyler yemiştik ya. Akşam kimse yemek yemedi. Çorbam olduğu gibi dolapta duruyor. Yanına dedim ekleme tavuklu pilav yapayım. 2 tane göğüs koydum düdüklüye, haşlanıyorlar. Durucumun karnını doyurdum. O bir şeyler yedi. Onu okuldan alıp geldim. Annemle kardeşim geldiler. Doktor kontrolü vardı burada devlet hastanesinde. 40 dakika erken gelmişler. Saati karıştırmış. Beni aradılar. Evde misin? Dedim evdeyim. Okuldan yeni geldim. Böyle böyle dedi, sana geleceğiz. Şimdi onlar gelmişti. Hastaneye çıktılar. Onları uğurladım. Biraz oturduk burada. O yüzden evi daha yeni yeni toparlıyorum. Her yer duruyordu. Bir tek bulaşık makinesini yerleştirdim. Bulaşıklarımı hallettim. Ocağa tavuk koydum yani. Şimdi balkona gidelim. Güzel balkonumu bir yıkayayım. Balkonum rezil gibi gerçekten. Çok aşırı pisleniyor. Her seferinde söylüyorum zaten bunu da. Rıza akşam yıkayacaktı yine. Ben dedim yarın yaparız. Boş ver. Çünkü dün yorulduk biz onunla. Yürüme gittik geldik, ezildik, dolandık derken dedim boş ver. Akşam aslında böyle bir niyeti vardı. Yarın gündüz hallederiz dedim. İş yerine gitti o da şimdi. Kargosu oraya gelmiş. Oranın adresini vermiş. Bir tane gelecek kargosu vardı. Hem de onu alayım hem de dedi çocuklarla bir çay içip geleyim dedi. İş yerindeki arkadaşlarıyla. Öyle çay içmeye gitti yani. Yıllık izni bitiyor cuma günü ama sıkıldı artık o da dediğim gibi. Geliyorum kızım. Duru'ya bakayım. Oradan da balkona gidelim.
Balkonu yıkadım. Eteği çıkardım. Etek hep ıslandı. Rahat etek giyeyim demiştim. İyi oldu. Şöyle pirinç ıslatmıştım. Tavuğum da haşlandı. Şimdi dediğim gibi çorbanın yanına... Ay açamadım. Şöyle tavuklu pilav yapacağım arkadaşlar. Bunu alayım. Pilavım hazır. Dinlendi de. Kayınvalidem geldi o sırada. Şimdi hep beraber yeriz. Ayranım var. Tulumba tatlım var. Tam mevlüt günü mevlüt pilavı günü oldu valla. Şöyle mis gibi. Çorbamız da var. Mercimek. Çay demledi Rıza. Hep beraber yeriz bakalım. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Esra Erol'a bakıyoruz. Instagram'a çok komik bir video çektik. Hatta annemi de dahil ettim videoya ama yorumlar yıkılıyor şu anda. O kadar çok yorum geliyor ki anlatamam size. Komik bir şey çektik oraya. Instagram'dan takip edenler var zaten. Etmeyenler varsa da oraya bir bakın. Elif Çep diye şuraya yazarım. Instagram adımı unutmazsam. Biz çekerken çok eğlendik. Böyle Esra'ya bakıyoruz. Bir ağırlık çöktü. Çarşamba gününden selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Videoyu bugün devam ediyorum. Kanalda bugün video yoktu. Tabii ki Instagram'dan hemen yazanlar oldu bana Elif abla video yok diye. Dün baktım 6-7 dakika video çekmişim. Kayınvalidemle bayağı oturduk. Esra Erol bittikten sonra kalktı o. O kalkınca da ben dayımlara gittim. Annem oradaydı. Beni çaya çağırdılar. Çay içmeye gittim. Oradan geldiğimde saat artık 10.30-11'e geliyordu. Çekecektik bir şey de yoktu açıkçası orada. Yani çay içtik, sohbet, muhabbet. Hani kamerayı elime almadım diyelim. Bugün de devam ediyoruz. Şimdi çarşamba pazarına gidiyorum. Domatesim, salatalığım, biberim, hiçbir şeyim yok. Annemle kışlık sos yapacağız ama o domatesleri biz halden alacağız. Toplu alacağız. Dayımla birlikte gideriz diye konuştuk. Ya perşembe yani ya yarın ya da cuma günü için konuştuk ama ben şimdi normal dolaba böyle yemeklik hani bir şeyler almaya gidiyorum. Saat de 4'e geliyor. Aslında Rıza ile beraber gidecektik de Azra'nın eve gelmesi 4.30'u buluyor. Geç oluyor bilmem ne derken iyi dedim ben alıp geleyim. Zaten çok bir şey almayacağım. Pazara gidiyorum yani.
Pazara geldim. Salatalıklar güzel, biber de güzel, patlıcan, kabak hepsi güzel görünüyor. 30 lira, 25 lira. 30 lira. Poşet alabilir miyim? Barbunya 60 hala var. Kabuska da çıkmış, 30 lira diyor sanırım. Erik domatesi 7,5. Turşuluk ne kadar? 55. Kornişon. Barbunya hala bayağı var. Salatalık nasıl? Tek lahana var. Marul alayım ya bir tane. Benim ablaya geldim. Salatalığı da buradan alayım. Beycumalı. Çok güzel oluyor. Tazecik baksana. Marul aldım. Salatalıklar yeni çıkarıyor zaten. Biber de aldım. Ne alayım? Bir de kabuska alayım. Kalabalık bayağı. Nihayet kendimi eve attım canlar. <laughs> Ellerimi görüyor musunuz? İnşallah arabasız son pazara inişimdir. Gerçekten, yoksa artık pazara gidilecek gibi değil. Bizim pazarla dolmuş durağının mesafesi bayağı var. Nasıl anlatayım size yani, nasıl tarif edeyim? Bayağı bir uzak kalıyor. Taksiye binsen bilmiyorum, taksi durağına da yine bayağı var oluyor. Oradan bizim dolmuşlar kalkmıyor. Pazarın önünden kalkan dolmuşlar var ama hep dolu geliyorlar. Her neyse kendimi eve attım yani. Her seferinde taksiye yüklü yüklü veremem açıkçası. Taksi fiyatları uçmuştur herhalde. Neyse, arabasız inşallah son gidişimdir <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi aldıklarımı çıkartayım. Şuraya yere koydum hepsini.
Bunları gerçekten iyi getirdim. Kendimi tebrik ediyorum. Canım ellerim. Neyse. Bir yormayı seviyoruz kendimizi. Şöyle havuç aldım. Tam 1 kilo gelmişti. 1,5 kilo kabak aldım. Kızartmasını sık yapıyoruz. Şöyle muz aldım. Bu böyle 90 lira tutmuştu. Salatalık 2 kilo aldım. Pırasalar güzel görünüyordu. Pırasa sezonunu açayım dedim. Pırasa aldım 1 kilo. Benim canım kabuskam. Beyaz lahanam. Kabuska yemeği yapıyoruz ya. Hep aklım kabuskaya gidiyor. Öyle diyorum yani. Bilirsiniz pirinçli, kıymalı Rıza'yla en sevdiğimiz kışın bol karabiberli, pul biberli. Hatta yarın yaparım olmadı. Şöyle iki türlü domates aldım. Biraz erik domatesi aldım. 2 kilo. 2,5 kilo falan da böyle kırmızı yemekler için böyle domates aldım. Bir 4 kilo patates var burada. Nasıl getirdim bilmiyorum. Kendimi öveceğim azıcık. Burada yine 1 kilo köylü biberi var şöyle. Dolma biber. Köylü pazarından aldım bunu. Çok güzeldi. Marulum var. Bayağıdır, uzun zamandır marul almadım. 30 liraydı. Şöyle yarım kilodan fazla sivri biberim var. Yine aynı kızartma için. Sanırım bir 550 falan harcadım. Orada da büyük ekmeğim var. Sadece şu ekmeğe, bu böyle beşli Trabzon diye geçiyor. 50 lira ona verdim. Tazecik çıtırdı, böyle soğuk sudaki bir fırından aldım onu dolmuşa giderken. Böyle canlar, alışverişimiz bereketli olsun Rabbim. Olmayanlara da versin inşallah, alım gücü versin herkese. Soslarımızı da artık ya yarın ya da cuma günü annemle halden alacağız domatesi. O şekilde yapacağız. Bilmiyorum, ya da hafta sonu yaparız. Bakalım. Ne oldu Rıza? Bir saattir ben şurada uzanıyorum. Yemekten sonra çay da içtik. Bulaşıklar beni bekliyor. Mutfağa gideceğim. İçeridekiler de toplama çıkartma işlemi yapıyorlar. 5-6 tane vardı kağıtta. Rıza da müdahale etti de ne oldu diyorum. En son canımı sıkmayın diyordu. Oradan sesi geliyordu. Duru bazen çok mızmızlanıyor. Başladı yine bizim ödev şeyleri. Okumaları ben yaptırıyorum. Bilmiyorum valla. Hayırlısıyla ikinci sınıfı da inşallah bitirirsek. Şöyle form yollamışlar. Bu da öğle paydosunda eve gelip gelmemesi için. 40 dakika öğle araları var artık. Geçen sene böyle değildi. O öğle arasında öğrenciyi okuldan işte alıp eve getirmek, tekrar bırakmak için izin kağıdı. O da yorucu olur. Bilemedim ne yapsam. Önümüz kış, yağmur, çamur olur. Git gel 40 dakika içerisinde. Tamam, okul dibimde benim, çok yakın ama ona da yorucu olur, bana da olur diye bir şey yaptım ama öğlenleri eve mi gelse diyorum. Şimdilik beslenme koyuyoruz. Herkes öyle beslenme koyuyor zaten de. Bilemedim. Neyse gideyim mutfağı toplayayım. Bir kahve yapayım. Canım Türk kahvesi istedi. Bugün hiç Türk kahvesi içmedim.
Onlar da toplama çıkartmayı bitirir. Sonra okunacak varsa biz de okuma yaparız yatmadan. Buzlukta pizza vardı. Onu istediler. Neyse üstüne böyle ekstra kaşar koydum da bunu şimdi fırına vereceğim. Onlar bitirene kadar pişsin. Ben de bulaşıkları makineye atayım. Tezgahımı temizledim. Bir Türk kahvesi yapıp biraz oturayım, sonra okumayı ben yaptıracağım. Kahvemi içtim. O sırada kızlarım pizza pişti. Vallahi ay güzel görünüyor he. Neyse onlara afiyet olsun. Ben karnım bayağı tok benim. Saat 12'ye geldi arkadaşlar. Şu Leyla dizisini bana önerenler olmuştu. Ben de YouTube'dan açalım dedik. Şimdi ona bakıyoruz. Kız ilk bölüm psikolojimi bozdu. Tövbe yarabbim. Allah Allah. Neyse dizinin konusu güzel gibi. Bu diziye bakıyoruz şimdi. İlk bölüm bitmek üzere. Ben de ondan sonra yatarım zaten. Sabah erken kalkacağım. Fakülteye gideceğim. Bu baş ağrılarım için Şule abla nörolojiye randevu aldı. 9'da nörolojide randevum var. 11'de de KBB dedi. Sinüzit mü acaba diye de KBB'ye de almış. Nöroloji muhtemelen MR ister. MR'a gün verir herhalde. Diyorum ya şu 12-13 gündür acayip bir baş ağrısı yaşadım. Hala yaşıyorum. Bugün de yine ilaç aldım. Şuralarımda şöyle hiç geçmek bilmeyen bir ağrı var. Eğildiğin zaman böyle acayip huzursuz ediyor insanı. Tansiyon aletim de yok. Hani ağrıdığı anda böyle tansiyonuma baksan falan. Neyse işte yarın gideceğim doktora bakalım. Diziye devam edeyim bitsin. Ondan sonra yatayım, saatimi kurayım. Duru'yu da okula Rıza getirir artık. Azra zaten servisle gidiyor. Ben erken çıkacağım evden. Böyle kısmetse yine yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.